Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yumuşacık dokusu ve nefis çikolata sosu kaplamasıyla harika bir lezzetle geldim. Dışarıdan baktığınızda bir pasta görünümünde, dilimlediğinizde de yumuşacık lezzetinin tadına varacaksınız. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Kekimize başlamadan önce kalıbımızı yağlıyoruz. Bu tarifimde yirmi beşe on iki santim çapında porselen kek kalıbı kullanıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı tereyağını alarak fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. İsterseniz kalıbınızı sıvı yağ ile de yağlayabilirsiniz ama kekiniz kalıptan çok daha rahat çıksın ve şeklinde bozulma olmasın istiyorsanız tereyağı kullanmanızı veya margarin kullanmanızı tavsiye ederim. Kalıbımı güzelce yağladım. Şimdi bunu kenara alıyorum. Çırpma kabına iki adet oda sıcaklığındaki yumurtayı alıyorum. Üzerine bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. Kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Yumurta ve şekeri yaklaşık üç dakika boyunca mikserin yüksek devrinde iyice köpürene kadar çırpıyorum. Kekinizin yumuşak ve kabarık olması için yumurta ve şekeri iyice çırpmanız oldukça önemli. Bunu her kek tarifimde özellikle söylüyorum. Tabi sonrasında da çırptığınız yumurtayı söndürmemeniz çok önemli. Onları da yeri geldikçe sizlerle paylaşacağım. Bir süre sonra gördüğünüz gibi rengi açılıyor ve kıvamı krema kıvamına geliyor. Yumurta ve şekeri yaklaşık olarak üç dakika boyunca mikserin yüksek devrinde çırptım. İlk olarak sıvı malzemelerimi ekliyorum. bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı süt ekliyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi yumurta ve şekeri çırpıp köpürttükten sonra eklediğimiz diğer malzemelerden sonra mikseri çok fazla kullanmıyoruz. Şöyle bir karıştırdım ve şimdi kuru malzemelerimi ekliyorum. Tabii kuru malzemeleri eklerken de kesinlikle eleyerek ekliyoruz. Böylelikle hamur çok daha hacim kazanıyor ve daha yumuşak, daha kabarık bir kek oluyor. Bu tarifimde bir buçuk su bardağı un kullandım. Unun tamamını eleyerek ekliyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ekliyorum. Onları da eleyerek ekledikten sonra mikserle çok kısa süre karıştıracağım. Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz.
Malzemeleri şöyle bir karıştırmak için mikseri çok kısa süre çalıştırıyorum. Sonrasında mikseri çıkaracağım ve spatula ile devam edeceğim. Bu kadar karıştırmak benim için yeterli. Mikserin ucunda kalan hamurları da içerisine alalım. Hiçbir malzememizi israf etmeyelim. Şimdi kenarlarından içeri doğru hamurları güzelce toparlayalım. Homojen bir karışım elde edelim. Tabi spatula ile de karıştırırken hamurun havasını söndürmeyin. Aşağıdan yukarı olacak şekilde nazik hareketlerle karıştırabilirsiniz. Kekimizin harcı artık hazır. Son olarak üzerine limon kabuğu rendeleyeceğim. Bir adet limonu güzelce yıkadım ve kuruladım. Rendenin ince kısmıyla limon kabuğunu rendeliyorum. Tabi limonu da rendelerken beyaz kısımlarını kesinlikle rendelemiyoruz. Aksi halde kekimize acı bir tat verecektir. Limon yerine alternatif olarak portakal kabuğu da rendeleyebilirsiniz. O da nefis olacaktır. Şimdi bütün malzemeleri güzelce karıştıralım. Tabi bir taraftan da fırınımızı yüz seksen derece alt üst ayara açalım. Kekimizi fansız ayarda pişiriyoruz. Hazırladığım karışımı daha önce yağlamış olduğum kalıbın içerisine döküyorum. Evinizde bu şekilde baton kek kalıbı yoksa küçük borcamda da yapabilirsiniz. Kek harcının tamamını kalıbın içerisine aktarıyorum. Kalıbı görmüş olduğunuz gibi sallayarak her yerini eşitliyorum. Ve şimdi önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırına gönderiyorum. Küçük bir kek olduğu için pişme süresi oldukça kısa. Ortalama yirmi dakika içerisinde pişecektir. İyice kabarıp üzeri kızarana kadar bekleyin. Öncesinde fırını açmayın, kekinizi söndürmeyin. Üzeri kızardığında kürdan testi yapabilirsiniz. yirmi dakikanın sonunda kekim pişti. Fırından çıktıktan sonra bir on dakika beklettim. Daha sonrasında servis tabağına alıyorum. Servis tabağına aldıktan sonra kekimizi iyice soğutacağız. Sonrasında üzerine dökeceğimiz sosumuzu hazırlayacağız. Sos için bir su bardağı sütü cezveye alıyorum. Ve şimdi bunu ocağa alarak ısıtıyorum. Kaynatmanıza gerek yok, ısınmış olması yeterli. Şimdi içerisine yüz gram bitter çikolata ekliyorum. İsterseniz sütlü çikolata da kullanabilirsiniz tabii ki. Tamamen damak zevkinizle alakalı. Isıtmış olduğum sütün içerisine çikolatayı aldım ve spatula ile karıştırarak eritiyorum.
Sosumuzu bu şekilde erittikten sonra bir yarım saat buzdolabında bekleteceğiz. Sos biraz daha kıvamını almış olacak. Sonrasında kekimizin üzerine dökeceğiz. Sosumu yarım saat boyunca buzdolabında beklettim. Kekim de iyice soğudu. Güzelce soğumuş olan sosumuzu kekimizin üzerinden döküyoruz. Her yerine gelecek şekilde dökmeye özen gösterin lütfen. Sosun tamamını kekin üzerinden döktüm. Şimdi bunu buzdolabına kaldırıyorum ve yarım saat boyunca bekletiyorum. Vaktiniz varsa daha fazla da bekletebilirsiniz. Süre sonunda buzdolabından çıkarttım. Kenarlarında kalan sosu tekrardan üzerine döktüm. Şu anki görüntüsü tıpkı bir pastayı andırsa da aslında o bir kek. Sunumuyla gözleri dolduruyor ve gerçekten çok lezzetli bir tarif. Son olarak da üzerine parça fıstık ekliyorum. Görüntüsü çok daha güzel oluyor ve şimdi dilimleyerek sizlere içini yakından göstermek istiyorum. Kekimizin içinin güzelliği bu şekilde. Gerçekten çok farklı ve çok lezzetli bir tarif. Kekimizin dışında kullandığımız sos yerken kesinlikle ağır gelmiyor. Mis gibi limon kokulu, çok fresh bir kek. Üzerindeki sosla birlikte de gerçekten ayrı bir lezzet oluyor. İnşallah sizler de denediğinizde tarifimden memnun kalacaksınız. Alışılmışın dışında farklı bir görüntüye sahip bir tarif arıyorsanız bu tarif tam da sizler için. Hem göze hem de mideye hitap eden nefis bir kek oldu. Videomda elimden geldiğince bütün detayları ve püf noktaları sizlerle paylaştım. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa o değerli yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Gördüğüm an sizlere hemen dönüş sağlayacağım. Kekimizin ne kadar yumuşak olduğunu kestiğimde umarım anlamışsınızdır. Sünger gibi bir dokuya sahip. Tarif tam ölçüdür. Aklınıza lütfen soru işareti kalmasın. Gönül rahatlığıyla tariflerimin tamamını deneyebilirsiniz. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.